Her ne kadar TBMM milli mücadele yürütüp tam bağımsızlığa ulaşmak için bir çaba içerisindeyken, TBMM içerisinde yer alan üyelerin bir kısmı Mustafa Kemal konusunda fikir ayrılığı yaşamaktaydı. Dolayısıyla Mustafa Kemal'e bir muhalif gruptu. İşte bu savaş yenilgisinin Mustafa Kemal'i daha fazla yıpratması için ve bir suçlu olarak Mustafa Kemal'i ilan etmek için bilerek ordunun başına gelmesini istiyorlardı, savunuyorlardı bu muhalif grup. Buradan yenilginin Mustafa Kemal'e muhalif olanlar için bir fırsat olduğunu çıkarabiliriz. Ve yine tartışmaların yaşanması, yine Mustafa Kemal'den taraf olanlar ya da olmayanlar TBMM'de fikir ayrılıklarının yaşandığını gösterir. Ve bu tartışmalar içerisinde ki buraya dikkat edelim, Mustafa Kemal ise teklifi kabul etmemesi halinde ki biz burada Mustafa Kemal'in ne taşıdığını, görev kabul etmeme konusunda tereddüt yaşadığını görüyoruz. Buradan da C seçeneğine ulaşırız. Ancak meclisin tamamına yakınının Mustafa Kemal'den yana olduğuna dair bir yargı çıkartamayız. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.